Maskeleri taktık. Yolumuza devam ettik. Evet, maskeli bir günde, bir cumartesi gününden sizlere yayın yapmaktayız. Arkadaki şahıslar annem ve kız kardeşim. Ama kendilerini gördükleriniz gibi gizlediler. Hemen sağda bir adet kuzenimin olduğunu tahmin ediyorum ama onu da göremiyorum.
İnan.
Neredesin? Süheyla Nur şerefsiz alta sığınmış. Evet. En sola ortada annem, annem, arkada diğer üçkağıtçı Merve Kılıç. Evet, oradan da yakaladım. Neyse, yolumuza devam edelim. Hadi hep birlikte yola devam ediyoruz. Sola virajı kırdık. Allah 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 Allah. Allahu Ekber. Bir sinema esintisiyle yolumuza devam ediyoruz. Görkem Efendi sola sinyal veriyor ama yanlış yaptı. Yanlış yaptı. Neden sola sinyal veriyorsun? Normal yolunda gideceksin. Şimdi geçebilirsin. Olay bu ya. Anladın mı Görkem Efendi? Şu önündeki Görkem Efendi. Yani kuzenim Görkem. Onu bir sollayalım. Hadi bakalım. Evet. Görkem Efendi'ye şöyle bir video çekelim.
Allah eğer Ortaköy kavşağında ceza yersen ben de seni sollamam. Biliyorsun değil mi?
Evet. Görkem Efendi karşıda.
Ceza yerdim Ortaköy'de.
Görkem Efendi ile aynı şekilde gidiyoruz. Görkem Efendi'yi azdırmaya çalışıyorum ama azmıyor şerefsiz. Yani hızlı yapsın istiyorum ama azmıyor. Neyse geçelim hadi. Yolumuza devam edelim. Sinyalimizi veriyoruz. Yavaştan geçiyoruz. Sağdan giriş yapacağız. Evet. Yapıyoruz girişimizi. Yavaşlıyoruz. Yavaşlıyoruz. Girişimizi gerçekleştiriyoruz. Yokuş aşağı bir yol. Hep birlikte izleyelim. Etraf karanlıktı. Göz gözü görmüyordu. Muhammed uzun farını yaktı ve her şey netleşti. Muhammed karşıdan biri geldiğinde tekrar uzun farını kısacak. Evet, karşıdan taksi geliyor. Muhammed kıstı. Zaten taksici de uyardı. Kıs baba diye. Kıs. Evet. Anneciğim, bugünkü yayınımı nasıl buldunuz? Anneciğim.
Berbat.
Ben... <laughs> Anneciğime bugün yayını sevdiremedim arkadaşlar. Maalesef annem yayınımı sevmemiş. Yayınımı sevdiğin zamanlar oldu mu anneciğim?
Hayır.
Neden anneciğim? Yoksa beni sevmiyor musun?
Seni çok seviyorum ama
Allah razı olsun anneciğim.
canını sevmiyorum.
O püh diye hapşurup gülen şu I Q'su düşük vatandaş. Şurada kendini saklıyor. İsmi Süheyla Nur. Evet.
Dur ağzını açma, tükürme her yere.
Evet. He. Şu arkadaki virüsten korkan şahısın ismi de Merve Kılıç. Neyse, bu yayın da burada sona ersin. Hadi. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Bir şey diyecekmiş diyeceksin şimdi.
Anneciğim, sen az önce bir şey söylüyordun. O söylediğin şeyi tekrarlar mısın lütfen?
Allah emanet.
Pek sesinizi alamadım anneciğim. Bir kez daha tekrarlayınız.
Sizi seviyorum, Allah'a emanet olun.
Annem sizi seviyormuş ve Allah'a emanet ediyormuş. Biz de kırmızı ışıkta biraz bekleyelim. Yayalara her zaman sonsuz saygımız vardır.
Bir gün ceza yersen ben sana sorarım.
Neyin cezası hanımefendi? <laughs> Annemin güzel yüzünü görememekteyiz. Maalesef koronavirüs dolayısıyla kendisi maske takmak zorunda.
Saklıyorum ben onu.
Yüzlerimizi saklıyoruz diyor.
Dayına bak sen.
Aa, dayıcığım orada. Dayımı şöyle bir video çekelim arkadaşlar. Dayıcığım. Vay yavrum, dayım da karşıda gidiyor bizle beraber. Görkem Efendi gelmiş. Burada yani hemen solumuzda. Evet. Görkem Efendi'yi bir güzel solluyoruz. Yolumuza devam ediyoruz.
Görkem Efendi de hiç durmadan araba çekiyor. Sen kar eder.
Görkem Efendi bu viraj biraz suluydu. Burada elli ile gitmemiz emredilmiş. Şu an kırk. Şu ansa elli. Evet. Daha doğrusu elli ile gitmemiz emredilmemiş. elliyi geçmeyiniz demek. Türkçemizi iyi kullanmamız gerek değil mi anneciğim?
Doğru.
Doğru söylüyorsun diyor anneciğim. Evet, Türkçemizi doğru kullanmamız gerek. Ben mesela kırk beş Türkçe sorusundan kırk bir net yaptığımı hatırlıyorum.
Üniversite sınavında.
Hangi üniversite sınavında anneciğim? on üç tane üniversite kazandım. Hangisi olduğunu hatırlamıyorum.
Hacettepe.
Hacettepe'yi mi kazandığımda?
Ee,
Hacettepe'yi kazandığımda kırk bir net yapmışım. Annem hatırlattı. Peki İstanbul Üniversitesi'ni kazandığımda kaç net yapmıştım anneciğim?
kırk.
kırk. Allah razı olsun. İzmir Ekonomi Üniversitesi tam burslu İngilizce Sosyoloji bölümünü kazandığımda kaç net yapmıştım?
otuz sekiz miydi?
Allah razı olsun. Arkadaşlar, çok güzel netlerle girdik. Türkçemize sahip çıkalım. Her ne kadar İngilizceyi Amerikan aksanlı bir Amerikalı yerli konuşmacı gibi konuşsak da Türk aşığıyız, Türkçeciyiz. Değil mi anneciğim?
Ama sen yanlış bölüm okudun ama.
Yanlış bölümü okumuşum arkadaşlar.
Fen lisesi, Fen lisesi de okuyan bir öğrencinin Türkçesi daha düşük olması gerekiyor.
Evet, gördüğünüz gibi annem Türkçemin daha düşük olmasını istiyormuş.
Hiç kitap okumadığın halde kırk beş veya kırk dört, kırk üç, otuz sekiz net çıkardığına göre demek ki kitap okusan full çıkaracaksın.
Evet, kitap hiç okumadım. Annem doğru söylüyor. Eskiden kitap okumazdım ama daha sonra bir araştırmalar yaptım. Her şey kitap okumak değil, internetten okumak da bir kitap okumaktır bana göre. Şimdi bunu uyguluyorum. Yani internetten kitap okuyorum. Kitap derken yani bilgi araştırıyorum. Bu şekilde malı götürmeye çalışıyorum. Ne kadar bilgi o kadar para demektir. Unutmayınız. Değil mi anneciğim? Anneciğim, Warren Buffett'ın çok güzel bir sözü var. Adam eğer yaşlı olmasaydı, ben onun yaşında olsaydım, şu an insanlar Muhammed Sıddık Kılıç'ın çok güzel bir sözü vardı diye başlayacaklardı cümlelerine. Söyleyeyim mi Warren Buffett ne demiş? Warren Buffett dünyadaki en zengin insanlar listesinde ilk sıralarda yer alır. Peki Warren Buffett'ın bu sırrı nedir? Söyleyeyim mi anneciğim?
Okuma.
Okumak değil. Aslında bir nevi okumak. Adam aynen şöyle demiş.
Zeka, zeka.
Zeka zeka. Evet, annem güzel şeylere değindi. Ben biraz daha açayım. Warren Buffett aynen şunu demiş. İnsanların en büyük yaptığı yatırım kendine yaptığı yatırımdır. Çünkü öğrendikçe kazanırsınız demiş. Bunu diyen Amerikalı Warren Buffett. Anneciğim, çok güzel değil mi sözü? Doğru mu anneciğim?
Bir Fatih'i örnek almıyorsun. Neden bir İbn Sina'yı örnek almıyorsun da Amerika'nın ta ne bileyim neyini örnek alıyorsun? Oğlum,
Çünkü çok zengin Warren Buffett. Fatih Sultan Mehmet veya İbn Sina olarak düşünmüyorum ben. Şöyle düşünüyorum. Onlar mesela birincisi tıp alanında liderdi. İkincisi yönetim alanında liderdi. Warren Buffett'sa yani Buffett'sa parasal alanda lider. Ben ilk parayı ele geçirmeyi umuyorum anneciğim.
ben katılmıyorum.
Katılmıyor musun? Neden anneciğim?
Lütfen anneciğim bana katıl. Seviyorum seni. Katıl butonuna bas ve katıl anneciğim. Seni seviyorum. Hoşça kal. Var mı bir isteğin?
Canın sağlığı.
Allah razı olsun. Arkadaşlar Allah'a emanet olunuz. Anneciğim sen bir şey söylüyor musun? Allah'a emanet olunuz falan diyordun ya.
Yeter artık dedim yeter.
De bakayım anneciğim. Anne, o, annem şu an dokunuyor.
Orada yeter.
Bu dokunmak yeter lan artık arabanı sür adam akıllı demek oluyor. Evet. Bak kafa gitti. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz. <laughs> Allah. Ayrıca teşekkür ederim. Sağ ol. Aa kapatmamışlar.